SELCAN TAŞÇI, 10 Mart 2023, Yeniçağ. Testi kırılmadan. Değil %1, tek bir oyun dahi kaybına tahammülleri olmamasına rağmen hem iktidar hem de muhalefet kendi memnuniyetsizliklerinin önce direnci sonra belki terkiyle karşı karşıya kalabilir önümüzdeki günlerde. Görünen köy. Bunu bu aleniyete rağmen görmezden gelmek doğuracağı sonuçları engellemez. Bu nevi kayıpların ve isteklendirmede yol açacağı hasarın telafisi için durumu olağan çıplaklığıyla görmek, yüzleşmek gerek ki mümkün olabilsin lazım gelen tedbirleri geliştirebilmek. Girizgahı dost acı söyler kabilinden sayın ve fakat umutsuzluk gerekçesi yapmayın. 2014'ü hatırlayın. En nihayetinde dönemin muhalefetine el sayılabilecek, biyografisinde muhalefetle herhangi bir duygudaşlık, aidiyet inşa edebilmeyi sağlayacak, muhalefeti etrafında toplanmaya ikna edebilecek, verilen mücadeleye değeceğini düşündürecek bir tek başlık bile bulunmayan Ekmeleddin İhsanoğlu'nun kampanyası için bile canını dişine takarak çalışmış teşkilatlardan söz ediyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu için mi çalışmayacaklar? Mücadeleden geri duracaklar. Söz konusu bile olmaz. İş ki konu o olsun ama değil. Bugüne kadar hep ilke, ülkü ve kavramların referansıyla izaha çalıştım, bir fayda sağlayamadım. Bu defa daha somut bir yola başvurup sayılarla fotoğraflandırayım. Ekmeleddin İhsanoğlu çatı aday olarak girdiği o seçimde %38,44 oy oranına ulaşmıştı. Adeta bir popstar popülaritesine sahip olan Selahattin Demirtaş %9,76 alabilmişti. Recep Tayyip Erdoğan ise %50'nin üzerine çıkmış, 51,79'u bulmuştu. Sözün kısası, muhalefet bloğunun HDP dahil olmak üzere toplam oyu %50'yi geçmiyordu. Hem çatı ortak aday hem de az sonra yazacaklarımı besleyen bir kimliğe sahip olduğu için örneği İhsanoğlu'ndan verdim. Yoksa AK Parti, MHP, BBP ortak adayına karşı çoklu adayla gidilen son Cumhurbaşkanlığı seçimine mercek tutmaya kalkışırsak tablo daha da trajik. Zira Erdoğan muhalefetin 5 adayının toplamından fazla oy alarak %53'e erişebildi. Yanisi şu, matematik bilimi diyor ki HDP ve Kemal Bey'in malum kriz gecesi ivedilikle randevu talep ettiği sol partilerin tamamının desteği ortak muhalif adayın %50'yi geçmesine yetmiyor. Muhalefet son 20 yılda AK Parti'den başkasına oy vermemiş olan seçmen kitlesinden yahut Cumhur İttifakı'nın etki alanındaki ideolojik profilden, yani milliyetçi muhafazakar, yerli ve milliliği, bekayı önceleyen seçmenden oy devşiremediği müddetçe kazanamıyor.
Bakın burası çok önemli. İdrak ve irfanı çoğu zaman hafife alınan o taban hiç öyle kolay lokma filan değil. İki göstermelik adaya, göz boyamaya dönük açılımlara kanmıyor. Öyle ki İslam medeniyetinin göz bebeği coğrafyalarından birinde Kahire'de doğmuş, AK Parti cenahının pek meftun olduğu El Ezher Üniversitesi'nde görevde bulunmuş, tam 25 yıl boyunca İslam Tarih, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi'nin başkanlığını yapmış, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın eski genel sekreteri Müderris Mehmet İhsan Efendi'nin oğlu Ekmelettin İhsanoğlu. AK Parti seçmeninin gözü kapalı oy vereceği varsayılan bütün bu özellik sıfatlarına rağmen milliyetçi muhafazakar seçmen yoğunluğuna sahip illerde yarışı Türkiye ortalamasında ulaştığı oranın da gerisinde tamamladı. Türkiye ortalamasında oyu %38'in üzerindeyken Konya'da %22, Erzurum'da %18, Şanlıurfa'da %5, Aksaray'da %24, Bayburt'ta %19, Elazığ'da %18, Gümüşhane'de %23, Sakarya'da %28, Gaziantep'te %29'da kaldı. Kırklareli'nde %65, Edirne'de %64, Muğla'da %60, İzmir'de %58, Tekirdağ'da %57, Mersin'de %54 ile Erdoğan'ı ancak zaten CHP ve muhalefetin kalesi sayılan illerde geçebildi. Demek ki başta da dediğim gibi ekmek için Ekmelettin şoku içinde biz ne yaşıyoruz diye sora sora içine sinmeye sinmeye de olsa başta CHP, çatı adayı destekleyen partilerin teşkilatları da cepteki seçmeni de üzerlerine düşeni yapmış ama eksik olan parça tamamlanamadığından seçim kazanılamamıştı. Bugüne gelecek olursak, bu ihtiyaç haritası çerçevesinde son bir haftada muhalefet bloğu içinde olup da en çok örselenenlerin tam da o eksik kalan parçayı tamamlama, o tabanla göstermelik olmayan sahici bir bağ kurma imkan ve kabiliyetine sahip kesimin mensupları olduğuna dikkat çekmek. Testi kırılmadan, sonradan hani iyiydik ne oldu şimdi diye afallanılmaması için naçizane örselenen o damarın acil ve objektif bir anjiyoya ihtiyacı olduğunu bildirmek isterim. O kesime ulaşma ihtimali bulunan o damardaki tıkanıklığı açmakta gecikilir ve Allah muhafaza pıhtı atarsa sırf aday değil, onu aday edenler değil, hepimiz felç oluruz sandık açıldığında. Bu riskleri alacak günlerde değiliz. Selcan Taşçı.